Evet arkadaşlar, merhaba. Biz uzun zaman <laughs> sonra çiftliğe geldik Kerem'le, değil mi Kerem? Uzun oldu bayağı. Hastalıklar girdi. Bir de malum kış havalar bir ara bayağı soğuk gitti. O yüzden e, gelemedim çocuklarla ben. Ama Ali her gün gelip hayvanlara bakıyor tabii ki. Dün o yüzden e, bir sürprizi vardı. <laughs> Biz de onları görmeye geldik. Kuzumuz, e, koyunumuz doğurmuş. O yüzden bugün Kerem'le onları sevmeye geldik. Hava güneş var ama çok soğuk, sabah kıra vardı. Bahçem her taraf yemyeşil olmuş. Patlıcanlarım hala döküyor.
Baba bu.
Bugün yok olabilir onlar.
Bak Kerem, orada kuzu. Bak. İkiz kuzularımız oldu.
Onlar niye öyle terk etmişler?
Baba.
Niye onlar ayrı takılıyor? <laughs> Ee, bir tane koyunumuz da var. O da e, doğuracak gibi.
Anne.
Evet Kerem.
Baba mama kaçtı.
Ay bakın.
Anne.
Derim açmış.
Anne. Bibi.
Çok güzel değil mi Kerem?
Hı.
Bunlar kurumuş.
Mama tutuş. Anne.
Evet. Gelemiyoruz Kerem bayağıdır, evin yanı dağılmış.
Bunu da anne.
Limonlarıma bakın.
Anne. Anne. Bunu da anne.
Evet Kerem, çok güzel o da.
Evet, evet, evet. Mama kaçtı.
Şşt, sus ham. Rosie. Ne haber? Burada dallar da birikmiş. Ee, ara yaptığımız dalları koyunlara atıyoruz. <laughs>
Anne.
Evet.
Anne mama.
Bakın bu taraf bembeyaz gölge olan yer.
La anne.
Kıra var.
La la hibi.
Tavuklara bakalım Kerem. Şşt, ne haber?
Ne
Bunlar yine üzüyor beni. Yumurta vermiyorlar.
Ne diyorsun? Gel.
Anne mini.
Nereye götürüyorsun onları? Gel buraya.
Bak.
Gel. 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 Gel.
Kaçıyor. <laughs> Gel gel gel.
Da da da.
Hadi siz de girin. Diğerleri gelmiyor, oradalar. Biri e, kız, biri erkek. <laughs> Kuzularımızın. Kaçtılar. Evet, geldiler bakın. <laughs> Tamam gel kızım gel. Ya şunlara bakın. Çok sevmem lazım. <laughs> Çok şey geldiler.
Onu uyudum anne. Yere.
Aa, baba yakaladı. Gel gel gel. Şuna bak şuna bak.
Evet. Güneş.
<laughs> Şu an yakaladık yakaladık. Biraz daha canlanınca yakalayamayız. Şu an sevdik sevdik. Şunlara bak şuna bak şuna bak. Alo, dişlerimi sıkıyorum. Şurada yiyeceğim seni şimdi. Yiyeceğim seni şimdi.
Baba.
Heh.
Kerem.
Bak bu kıvırcık erkek bu. Tamam tamam diyeceksin.
Kerem bunun ismi ne olsun? İsim koyalım bunlara.
Evet.
Oh, şuna bak ya, şuna bak.
Şekerpare, gülpare. <laughs>
Of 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 of, çok tatlısın, çok, çok tatlısın sen. Kıvırcık.
Kıvırcık bu. Salayım mı?
Sev Kerem.
Gel.
<laughs>
Dur ötekini alayım elime.
İlk al onu.
Gel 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 ya. <laughs> Kaçırdım.
Hadi bunu salalım. Hadi sal bu da gitsin.
Baba bu.
Heh. Evet, o da mama yesin. Hadi.
Bu.
Heh, sıçmışlar bak.
Da bu.
Evet hadi.
Bu. Baba.
Evet.
Bu.
Emiyorlar değil mi?
Hı.
Bakın kedimiz de var bizim burada. Gel. Gel gel gel. Gel tamam dur sana da yemek verelim.
Baba ben bu dedi.
Bu da burada kalıyor. <laughs> Rosie bir ara hastaydı, şimdi düzeldi. Ee, bu arada arkadaşlar Rosie'yi sahiplendireceğiz. İyi bir aile bulursak. Çünkü iki köpek <laughs> biraz fazla oluyor. İşte. Ne yapıyorsunuz? Siz niye yumurta yapmıyorsunuz ya? He? Bunlar bir bir iki kılavuz yumurta verdi. Ama bir daha kesildi. Şu doğuruyordu bir. O da bıraktı. Yine pazardan alıyoruz yumurtayı. Bir sürü tavuğumuz var ama maalesef. <laughs>
Baba. Dur. Daddy baba.
Evet. Tamam oğlum.
Yemleri var gibi daha. Sanırım havalar soğuduğundan şey yapmıyorlar tavukların böyle dönem dönem tabii şey oluyor. Yumurtlayıp yumurtlamadıkları zaman. Buradakiler de büyümüş baya. Çillim, bir tek çillim yapıyordu. Çillim de artık onlara uydu. Yani hep ben mi yapacağım? Çalış çalış. <laughs> Bak. Kekliklerimize bakın, büyümüşler. Horozumuz biraz e, hasta arkadaşlar. Gözlerinde sorun varmış. Bakın biraz keyfi kaçık. Umarım bir şey olmaz. Çillim. Bakın. Evet. <laughs> Kekliğin birini kaçırdık. Ali yukarı yukarı bakıyor.
Aman.
Vallahi şuraları açık.
Allah oradan gidebilir ha.
Bak vallahi direkt yukarı bakıyor.
Sen bu tarafa geç o zaman.
Nasıl yakalayacağız?
Bakalım. Sen şunu tut.
Kapatsana kapıyı şimdi, diğerleri de kaçacak.
Ha.
Baba.
Unuttum bunu ya.
Hadi. Ha, yakaladı. <laughs> Sen nereye gidiyorsun? Allah.
Dur ya dur. Anam ayağım tutamadım.
Sen ne yapıyorsun sen? Bakın şunun bak renklerine bakın. Bakın kanatlarına bakın. Oh. Yaramaz.
Maşallah canım.
Evet maşallahları var. Ama bunlarda da yok yumurta değil mi? Bıldırcınlar. Onlar da yapmaz oldu.
Bunlar da yapmıyor. Hiç kimse yapmıyor şu an.
Şu an hepsi dinlenmedi. Bak Kerem yatmış oraya bak. Ben biraz e, bahçeme bakayım. Bir de ot toplamam lazım. Gelmişken ot toplamam lazım.
Ben de anne.
Biz Egeliler <laughs> otsuz yapamayız. Her yer zaten bakın yemyeşil. Bakın mandalinamıza. Çok güzel. Ama kıyıp koparamıyorum. Marullarım vardı. Bakın buralarda hep uçmuş tohumları. Bakın ne güzel.
Anne.
Çok evet anneciğim orada da var marul. Basma üstlerine, tamam mı?
Anne de.
Evet.
Ata da anne.
Şu diktiğim yeri. Sen burada kal Kerem. Bakın buraya yeşillik dikmiştim. Çıkmış dereotlarım, maydanozlarım, soğan, şunu marullarım. O kocaman olmuş. Koparayım biraz. Ama ıspanaklar maalesef çıkmadı. Sanki şuralardan biraz çıkmış gibi. Biraz geç kaldı. Oo bakın kırağı yağmış. Yapraklar gitmiş.
Anne ata da.
Evet burada da var.
Anne ata da. Ata da.
Kerem ben bıçak... Evet bakın arkadaşlar sarımsaklarım bitmiş. Şurada baklam var biraz şöyle. Onlar çıkmış ve iki sırada geçen sene geç kaldım biliyorsunuz, bu sene vaktinde diktim bakın bezelyelerim. Onlar da çıkmış. İki sıra bezelye diktim. Ha rokalarım da mı çıkmış?
İki tane var. Bunlar ne bilemedim. Onlar roka, bunlar ne?
Bunlar rokaya.
Onlar?
Onlar mı? Tur.
Ha, onlar havuç. Tamam.
Evet bunlar roka.
Ne havuç?
Ha havuç. Turp dikmemiş miydik? Ha, havuçlar mı?
Şey havuç diyorum ya, aynen turp, turp bunlar, pardon. Havuç da var ama havuç hangisi bilmiyorum.
Bu.
Olabilir.
Bu.
Bak, dereotu oluyor.
Yani bezelyelerim.
İki. Baba.
Ha.
Bu anne.
Bezelye onlar.
Ha, bezelye mi? Ha, bıyıklarımış mı?
Her yer ot. Ama ben çok çeşit bilmiyorum işte.
Baba.
Şu turp otu.
Anam.
Bunu koparıyorum. Ya bu yavrularını alıyor. <laughs> Gitmişler bir köşeye yatmışlar. Bu da onları arıyor. <laughs> Patlıcan da var mı?
Diş çıkardım.
Yok. Şurada var bir tane minnak.
Çenen çekile.
Bakın bunlar burada yatmış. Diğerleri dışarıdan geldiler. Kerem gel şunları son bir kez daha sevelim. Sonra gidelim. Bak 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 kardeş kardeş yatmışlar orada. Yerim sizi, yerim sizi, yerim sizi, yerim sizi. Uh.
Anne, anne.
Heh, geldi annesi buldu.
Anne. Dur anne.
Emecek. Ha, anne. Evet bebek, bebek.
Anne. Anne. Tek.
Hı. Hadi sevsene, sevsene. Of. Siz niye yazın doğurmuyorsunuz ya? Ha? Yazın burada oluruz. Bütün gün severiz sizi. Hı? He? <laughs> Aferin oğluma. İşte. Kara kız.